Sevgili müdavimler, herkese merhaba. Emreko'nun yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün açık arttırmaya geldik. Her Türk gencinin yaptığı gibi arkadaşlar biz de açık arttırmaya geldik. Biliyorsunuz Amerika'ya gelip de açık arttırmaya gelmezseniz olmaz. Biz de ekip olarak geldik bugün. Timsahlara fısıldayan kadın, bakın. Ama timsah yok bugün yanında Süheyla'nın. Ve kamera arkasında da aslında bugünün kahramanı Baran olacak. Dealer arkadaşımız kendisi. Yani dealer burada galerici bildiğiniz. Ama o bildiğiniz galericilerden değil. Barancığım hoş geldin.
Günaydın.
Şimdi bugün ilk defa açık arttırmaya geldik. Senin sayende. kırk beş dakikamız var değil mi? kırk beş dakika sonra başlıyor.
Evet. Evet.
Öncelikle teşekkür ederiz bize getirdiğin için.
Rica ederiz.
İnceden de piyasaya gireceğiz de artık, o yüzden böyle Baran'la.
İşi öğretiyoruz arkadaşımıza.
İşi, işi dedik böyle ustasından öğrenelim abi.
<laughs>
Ondan sonra biz de ileride belki belli olmaz yani. Ben araba hastası olduğum için biliyorsunuz. Güzel arabalar var gördüğüm kadarıyla değil mi?
Evet.
Senin favorilerin var mı?
Var. üç dört tane aracımız var bakacağımız. İstersen onlara baş, beraber bakalım.
Hadi başlayalım. Ben şuradaki Jeep'i de çok beğendim ha o. Bu arada auction'da olanlar kırmızı stickerlı olanlar. Oradan mı anlıyor?
Hepsi.
Hepsi mi?
Aha, buradaki bütün araçların hepsi şu anda.
Buradaki. Buradakilerin hepsi auction. Abi burada güzelmiş arabalar ya.
Evet. Şu
Her zaman böyle güzel araba denk gelmiyor değil mi?
Evet, şu amca arabamızdan başlayalım.
Subaru Legacy. Subaru'nun en sevmediğim modeli aslında bu da neyse. <laughs> Gideri var demek ki. Nasıl, gidebiliyor musun? Kullanabiliyor musun? Çalıştırıyor musun sadece?
Çalıştırıp kullanabiliyoruz canım.
Piyasası olan bir araba diyorsun.
Evet ama manuel olduğu için biraz satışı zor.
Evet, <laughs> manuelden olmaz abi.
Bize olur da Amerikalılara olmuyor maalesef.
Latinolar da alır değil mi?
Evet.
Şu Mercedes'i merak ediyorum, kaça gidecek mesela. Biliyorsunuz bizde statü göstergesi ya Türkiye'de şu arabaya binmek. O yüzden dedim. Araba manyağı olacağız bugün sizlerle birlikte. Bu Mercedes'lerin tabii piyasası yok burada arkadaşlar. Alman arabaları Türkiye'nin aksine burada iyi bir piyasası yok değil mi?
Yani biraz daha korkuyorlar çünkü parçası pahalı, servisi pahalı. Mantığı olduğu için arkadaşlarımız biraz çekingeçler.
Bu arada Sarasota'dayız. Bu iş için özel Sarasota'ya geldik. Alman arabalarından korkuluyor ama bundan korkmam ben abi. Yani rengi biraz kötü ama renk çok kötü. Porsche'nin en kötü rengi.
Panamera mıydı bu?
Evet.
Evet abi, Panamera. İçerisi güzel ama. Oo, kokusu falan harika arabanın. Arkadaşlar valla
Temiz bir ailemiz kullanmış bunu belli.
Bronco Bronco da var burada. Abicim Bronco'lar güzel ya. Bak şu Jeep her türlü gideri var. Herkese satarsın bunu.
Buna bakacağım zaten.
Nasıl biliyorum? Bende de var abi bir galericilik.
Öğreniyorsun bu işleri.
Bende de var yani, ruhumuzda bir galericilik var. Söyleyeyim bak gidecek araçları. O Jeep'i peynir ekmek gibi alırsak satarız bunu. Söyle abi, beğendim Bronco'yu. Ya şöyle bir içine de geçelim ya, değil mi? Abi çıtasızmış camlar falan, güzel spor. Oo Allah lan. Zor çıkıyorsun arkadaş. Oo ekran mekran. Geniş açıya geçtim. Arkadaş bu Bronco ne güzelmiş ya. Bakar mısınız? Şöyle açılışta da şurada klasik bir o şekiller şükürler ekranda. Ekranda kocaman ha. Tabii Tesla değil ama neyse yani oluyor işte. Evet. Tabii ki dört çeker bir araçtan bahsediyoruz. Arkası falan da güzelmiş arkadaşlar.
Çok iyi. Baksana şeyini, çiftleri falan renk.
Ben beğendim ya. İlk defa Bronco'ya biniyorum ben.
Üstü komple açılıyor zaten.
Bunlar açılıyor.
Komple.
Çok beğendim arkadaşlar Bronco'yu.
Ben de beğendim.
Ya biz daha lüksü oynarız gibi değil mi?
Biz lüks ya. Biz biz lüks severiz.
Aynen ya. Bu, biz, biz böyle hem paralı müşteri olsun bize, daha kaliteli arabalarla uğraşalım falan filan.
Aynen öyle.
Biz o kafadayız yani. Ben beğendim abi Bronco'yu. İlk defa biniyorum.
Ben de beğendim.
Hem de araba bölümü oluyor ha. Güzel. Oha. Yalnız bundan inemiyorsunuz arkadaşlar. Yerden yüksekliğe bakar mısınız? İnanılmaz. Arkalara bakalım. Oo güzel ya. Bronco can ya. Şöyle göstereyim. Arkadan da. Ha, bagaja bakalım değil mi?
Kapı şeklinde.
Evet. Yani mesela Türkiye'de bu çok e, uygun değil. Çünkü dar olduğu için bizde her yer böyle yana açılan kapıları pek sevmeyiz. Ama burada herhangi bir sorunun yok.
Ama burası için süper yani.
Evet, burası için güzel. Bir de bunun üstü de açılıyor arkadaşlar. Böyle şekil şukul işte Türkiye'de Audi A altıya biniyorum falan diyorsunuz ya. Burada kim bilir kaça gidecek bunlar. Al, Passatlar çok çirkin yalnız. Türkiye'deki Passatlar daha böyle arkası güzel görünüyor. Buradaki Passatlar çok çirkin arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Baran truck seviyor. Bütün trucklara bakıyor. Gerçi truck ben de seviyorum ya. Bu çalışmıyor. Bunu almayalım.
Bunu almayalım abi, bu çalışmıyor.
Aynen öyle.
Koldan vitesli. Tam kamyoncu işi ve ön üçlü Süheyla bunların. Üç kişi oturabiliyorsun böyle bak öne.
Hmm.
<laughs> Tam minibüsçü kafası.
Aynen. İnşaat ya inşaat.
Aynen.
Şantiye arabası.
Bak şu arabanın da gideri var. Bu Chevrolet'ler falan da gidiyor. O G M C'ler falan gider bunlar. Ford'a da bakacağız. En çok bunlar mı gidiyor Baran?
Evet. Bunların biraz daha satışları kolay, alışları da kolay.
iki bin on dört Chevrolet. Kolay. Evet. Evet, Ford var burada. Oo, Super Duty var arkadaşlar. Bu, bu bayağı büyük bir truck. Ya bunlar bildiğiniz arkadaşlar şey böyle F iki yüz elli bu. Bunların üç yüz ellileri altı yüz elliye kadar giden modelleri var. Ben altı yüz ellisini bile görmüştüm. Böyle tır gibi takılıyorum bunlarla. Bakalım bir binelim ya. Oh, klasik Ford sesi. Hey maşallah. Arkadaşlar. Bakar mısın?
Bunun basamağı varmış.
Evet.
Bak kolay.
Bunların cam tavan olan modelleri de oluyor böyle daha lükslerinde, premiumlarda falan. Abi bu da güzel be. Değil mi? Nasıl? Yakıştın mı? La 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 la. Vallahi şimdi biz bunlara diyoruz ya, bunlar yolda nasıl gidiyor hiç umurlarında değil. Arkadaş bununla, bununla yani durmana gerek yok.
Abi bununla gidersin zaten.
Biri durmadı, üstünden geç devam et. Zaten öyle de kullanıyorlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Güzel. Bakar mı? O şeye bak ya. Kol dayamaya bak. Kol dayamanın altına bakar mısın? Maşallah.
En şurada gözleri var.
İyiymiş. Bize de kimse hiçbir şey sormadı. Geldik öyle takılıyoruz.
Yancı.
<laughs> Yancı. Aynen. Kocaman araba. Kocaman bir truck diyorlar işte. Biz lüksteyiz abi. Biz lüks segmenti oynayalım Süheyla. Baran garibanlara, <laughs> biz lükslere. Maserati biliyorsunuz efsane bir İtalyan arabası ama burada çok piyasası olan bir araba değil. Bunlar o yüzden çok uyguna gidiyor. Evet, yakıştı da ha.
Bana olur yani. Bana uyar.
Şş, vallahi çok yakıştı. Beyaz, güzel bir renk, spor bir araba. Geleyim ben de.
Valla biz girdik işe artık, tamam. Bu işin içindeyiz birader. Oo güzel ya. İçerisi falan hiç yıpranmamış. Zaten bu arabayı genelde ilk sahibinden falan alıyorsun ya da böyle çok titiz kullanıcılar oluyor benim gibi. O yüzden rahat rahat böyle bu arabaları alabilirsiniz. Ama piyasası yok. Yani bu son kullanıcı arabası alıp böyle sürekli satabileceğin.
Bu keyif arabası zaten yani biraz.
Evet. Evet.
Hani evde ikinci araba.
Değil mi? Ben Baran'dan şeyi alayım. Biz seninle <laughs> takılalım. Baran ayrı takılıyor. Baran'dan mikrofonu alalım şu anda. Sen adamın işi var. Biz Süheyla'yla yorumlara devam edelim. Buyurunuz efendim. Oo, bu ne biçim bir ses çıkardı ya?
Aynen, bunun sesi iyiymiş.
Big Horn zaten.
Ama bak ben bunları da beğeniyorum ha. Truck olarak bence bu çok iyi. Ram, Ram bin beş yüzler değil mi?
Evet. Zaten şey, bunun piyasası da iyidir.
Evet.
Güzel piyasası olan arabalar zaten onlara bakıyor bak. Adam akıllı. Adam tam ticari zeka işte.
Adam on senedir bu işi yapıyor. Biz <laughs> biz
Evet. Biz batarız gibi Süheyla. Biz lüks araba bakıyoruz.
biz sadece lükslere bakıp
İlk girişte batabiliriz biz seninle, öyle gözüküyor. Biz kendimizi alabiliriz, elimizde kalır bütün arabalar.
elimizde patlar.
<laughs> Yok ya, bu işin içine girdin mi tabii sen de şey yaparsın.
Evet, biz bunu beğendik. Baran da beğendi bunu.
Evet. Bu bayağı diri duruyor. Hem de böyle aksesuarlı bak. Lastikleri, bunda yükseltme var mı Baran?
Evet.
Var değil mi bak? Ya anlıyoruz bu işlerden ya. Kaç yıldır biz de bu piyasanın çocuğuyuz yani.
Sen de çözmüşsün.
İşi bilip işe gelenlerden.
<laughs> Aynen.
Ay.
Arkadaşlar yani bu kadar yıldır emek vermişiz bu arabalara, artık ekmeğini yiyelim yani, değil mi?
Bu da Ram bin beş yüz.
Bu da Ram. Ama yok ya, şu çok bakımlı.
Evet, o çok iyiymiş.
Yani bu direkt böyle aksesuarlı, zaten duruştan da anlıyorsunuz. Bakın biri iki bin on beş, biri iki bin on yedi. Hangini beğendin, bunu mu?
Ha.
Ben de bunu beğendim. Bunu al, bunu alalım Baran.
Bunu alalım.
Tamam. Baran bunu al, bunu al, bunu al. Al bunu, al, al, al. <laughs> Hadi içine de binelim.
Biliyor musun?
Oh maşallah.
Geliyorum.
Basamağı da var. Buyurunuz. Haydi bakalım. Evet. Kocaman. Burada bunlar arkadaşlar truck diyorlar kamyonetlere.
Şöyle basamakla çıkıyorsunuz.
Yani burada çok enteresan. Tırlara da truck diyorlar. Bunlara da truck diyorlar. Hani bu şu laf da oradan geliyor. Nerede truck orada bırak mesela, değil mi? Orada. <laughs> Süheyla beğendin bunu da.
Beğendim gayet.
Ha, bunda kol dayaması çok başarılı ya.
Vay.
Buraya buzdolabı. En güzel abi buraya biz Türk, Türk işi.
Muhtemelen iki katlı olabilir mi acaba?
Evet evet bence öyle zaten de bu niye açamadık?
Değil mi? Nereden açılıyor acaba? Açılmıyor mu?
Nasıl ya, bu mudur?
Bu mudur bu kadar derinlikteki?
Lan oğlum bu kadar koca araba yaptın. Şurayı açsana, bunun bir altı olması lazım. Bakıyorum. Yok ya. Vallahi yok.
Bak bu olmamış. Bunun altını istiyoruz. Burada ne var acaba? Arkası dar ama e, Ford daha güzel bu anlamda.
Dar. Bence şey daha iyiydi. Ford daha güzeldi. Evet.
Ama tabii yani çok arkaya burada insan oturur mu? Ayrı konu o da. Ama bunu beğendik yani, güzel araba.
Evet.
Arkadaşlar truckların çok talipleri var. Çok bakan var o yüzden. Hey maşallah. Silverado var bir tane. Baran truck canavarı ya. Oo, G M C'nin efsane bir makinesi var burada.
Aa.
Kaç modelmiş o? iki bin yirmi iki yeni de. Şu, şu adam veya kadın çekilirse biz de bakarız.
Hmm, bak burada kırmızısı var. Solda.
Oo, bu renk daha güzelmiş.
Değil mi?
Söyle biz bunu alıp gidelim.
Kırmızı olsun, ne olsun böyle bir şey vardı.
Bak arkadaşlar, beş nokta üç V sekiz motordan bahsediyoruz. Devasal bir araba. Şöyle çekeceğim.
Bak ben anca böyle çıkıyorum. Bak basamağa.
Aynen. Biraz geniş açı çekiyorum. Rahat rahat çekebilmek için kusura bakmayın. Normal açı çektiğimde çıkmıyor çünkü dar her yer.
Aa bak.
Ah bak bunun altı olmuş. Onda bir problem vardı diğerinde. Arkadaş bu nedir ya? Aa, bunun garantisi falan filan da varmış.
Hmm.
Arkadaşlar çok iyi. G M C markası Amerikan biliyorsunuz. Ve çok piyasası olan arabalar bunlar. A T dört yazıyor ekranda. Sierra A T dört modeli zannedersem. O şey üstte, aa, anahtar burada. Binip gidelim mi?
Tabii tabii.
Bir çalıştırayım mı?
<laughs> Çalıştırabiliyorsun ya. Kaç kilometrede falan görebiliyorsun.
Oo, şimdi çalıştırdım ve koltuk öne geldi.
Aa, kırk bin bir, kırk bir bin.
kırk bir bin sekiz yüzde.
Wow.
Daha kırk bir bin sekiz yüzde arkadaşlar.
Evet. Kaç modeldi bu? bin, iki bin
iki bin yirmi iki model.
yirmi iki. Hmm, okey.
Biz bunu da beğendik ya.
Evet.
Bunun arka falan daha geniş, bakar mısınız?
Evet. Bunlar da daha geniş.
Five, seventy-five. I'm surprised I wasn't stampeded that one. seventy-five, we get down, down there, down, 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 about seventy grand starting. I help them about sixty, eighty-two, eighty-two. What's your best? What's your best? Bought it. Get over one fifty-two. Wow. Woo. eighteen thousand, eighteen thousand, eighteen thousand, y'all, eighteen, eighteen, two, two, eighteen, two, eighteen, four, eighteen, Two, eighteen eight, nineteen grand, nineteen two, nineteen four, nineteen three, four, now five, and five, six, now eight, six, got three, now eight, and nineteen eight, turn nineteen eight, last call, get on eight, up here nineteen seven, forty, four, five, R, you get down, four, what do you want to do? Put it on my hook, forty-two on that truck. Got the color and everything, forty-two grand, forty-five dollars, now two, now four, forty-five, two, four, forty-five, four, forty-five, six, forty grand, six, all day long, forty-five, six. Yes, it's hell now, I'm forty-five, four, now two, give me one five, here, get down to the one, six.
Arkadaşlar iki tane kamyonet aldık. Truck. Baran aldı arabaları. Ama birlikte götüreceğiz yani. Güzel olacak bakalım. Baran, iki tane araba aldın. Neler hissediyorsun?
Tabii ki her zamanki gibi mutluyuz. Trucklarımızı aldık.
Hadi bakalım.
Güzel iki truck aldık hem de. Bakalım onları götüreceğiz bugün.
Şimdi fiyatını merak eder izleyiciler. Söyleyelim mi?
Söyleyelim bakalım.
Söyleyelim.
Moralleri bozulmasın ama yine de söyleyelim.
Tamam.
iki bin on beş model Dodge Ram almışız. yüz elli bin mile'da. Fiyatımız on üç bin yedi yüz. iki bin on yedi model Dodge Ram almışız. Onun fiyatı da on dört bin yüz. Zaten arabamızın bir tanesi burada.
O zaman ben seçiyorum arabamı. Ben bununla gideyim.
Tamam.
Sen eskiyle git. Sen alışkınsın abi.
Hiç önemli değil. Aynen.
Ben şimdi ilk defa Amerika'da truck kullanacağım. Türkiye'de bir Mercedes truck kullanmıştım ama hiçbir şey yapmadan, hiç uğraşmadan sadece bakarak aldım bu arabayı. Daha ne işte galericilik böyle bir şey. Uzaktan baktın mı alacaksın arabayı. Bir de iki bin on beş model bu truck'ı aldık.
Hayır ya.
Bunu da Süheyla'ya veriyorum. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Basamakla çıkıyorum.
Oo, nasıl, güzel mi? Bunlar koldan vites mi?
Yes. No. Şuradan.
Aa, bu çevirmeli.
Çevirmeli.
Oo, benimki de öyledir o zaman.
Muhtemelen.
Hey maşallah, sese gel. Vallahi arkadaşlar bu adamlar bu araçlarla böyle manyak gibi gidiyor ya. Gerçekten burada böyle kendini böyle yolların efendisi gibi hissediyorsun yani. Bakar mısınız? Bayağı güzel makine. O dijital kadran falan. Baran güzel araba aldın ha. Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Hadi bakalım.
Darısı başımıza diyoruz. Arkadaşlar truck'ımızı aldık. Yola çıkıyoruz. beş nokta yedi litre hayvani bir araç Ram. Şimdi yola doğru koyuluyoruz hep birlikte. Hadi bakalım, görüşürüz. Çok zevkliymiş ya. Bakar mısınız?
Şu anda bir kamyonette değil de gerçekten bir tırda gidiyor gibiyim. O yüzden bunlara truck diyorlar, anladım. Kocaman yüksek bir kamyonetteyim şu an. Ram'in Big Horn modeli beş nokta yedi litre V sekiz motor var arkadaşlar. Şu anda da yirmi nokta sekiz M P G yakıt gösteriyor ortalama. Yani bir galonla yirmi nokta sekiz mil gidiyor. Bu hacimde kocaman bir kamyonet için gayet başarılı diye düşünüyorum. İç mekanda böyle devasal yer var. Terledik, yorulduk ama araçları aldık ve geldik gördüğünüz gibi. Güzel bir gün batımına doğru gidiyoruz biz. Şu anda kuş sesleri içerisinde. Biralarımız da geliyor.
Mesaimiz bitti.
Aynen, mesai bitimi. Şöyle kapının önünden de çekeyim. Abi gördüğünüz gibi kapının önü araba yığılı. Be- beğen beğen seç al yani. Hadi abi biz gidiyoruz abi.